Bir Vintage Teknoloji videosundan daha hoş geldiniz. Bugünün inceleme konusu Discman'lerde yaşanan no disk hatasının sebepleri. Acaba e, Discman'ler neden sürekli hata veriyorlar? Neden e, no disk hatası veriyorlar? Bunları inceleyeceğiz. Şimdi videomuza geçelim. Discman'ler bilindiği üzere gayet hassas ama e, Walkman'lerden sonra oldukça e, yüksek bir teknolojiye sahip olan cihazlar topluluğu. E, C D çalmanın yanı sıra e, ilk önce C D ile başladı, audio C D çalmayla başladı. Ondan sonra e, M P üç çalmaya başladılar. Sonra bilgisayarda yazılan e, C D'lerde M P üç çalmaya ya da audio C D çalmaya başladılar. Ayrıca bazılarında radyo özelliği de var. E, Discman'ler şu anda ha-, halihazırda satılabiliyor olan C D'lerden, e, C D'leri çok rahat bir şekilde çalı-, çalabiliyorlardı. E, Walkman'lerden sonra ciddi anlamda satıldılar. iki binli yıllardan sonra, iki binli yılların başından itibaren daha doğrusu satılmaya başlandılar. Türlü türlü işte suya, toza, e, dayanıklı olanlar, e, düştüğünde tekrar çalışanlar, e, şoka dayanıklı olanlar, birçok farklı modeli, birçok rengi ve birçok, e, farklı versiyon, versiyonu, e, satışa çıktı. Günümüzde halihazırda, e, kullanılanlar var. Hem müzik dinleyip hem eğitim C D'si hem, e, yabancı dil, e, eğitimlerinde C D'leri dinlemek için kullanan, e, insanlar, kişiler var. Peki şimdi her discman alınır mı? Her discman, e, mutlaka çalışır mı diye bir şey yok. Hem geçen, e, gün videomuzun bir videomuzda, e, Walkman'lerin neden çalışmadığını ve genellikle ne gibi problemler olduğundan bahsetmiştik. Bu videomuzda da şimdi Discman'ler hakkında, e, bir bilgilendirme yapacağız. Şimdi Discman'lerin ilk etapta, e, bizim elimizdeki bir Sony'nin, e, zor bulunan kırmızı renkte bir Discman'i. Farklı farklı Discman'ler var. Bu Discman'lerde, e, farklı farklı tasarımları var. Ama bu Discman'lerde normal şartlarda, e, bir C D'yi taktığınızda, e, C D'nin hemen başlayıp hemen çalışıyor olması, yani numara, numaratörün oynaması ve işte dakika dakika, saniye saniye ilerlemesi gerekiyor. Ama, e, günümüzde, e, tabii zamanın geçmesi, bunların üretiminin zamanı geçmesinden dolayı, e, bazı problemler yaşanıyor Discman'lerde. Bunlardan bir tanesi no disk hatası. Bu no disk hatası nedir? Şimdi ilk etapta şöyle bir, e, Discman'iniz var. Discman'in kapağını açtınız ve, e, tabii bazı Discman'lerde şurada arkada oluyor pil yuvası, bazısında burada içeride oluyor. Burada görmüş olduğunuz gibi C D'yi koyduğumuz makara ve burada da C D'mizi okuyan bir lens var. Şimdi buradaki no disk hatasının sebebi genellikle hep şu oluyor. Bu C D'nin, e, C D'yi okuyan lensin içinde, bakın şu anda bu elimdeki bu arada sadece dekorluk bir ürün. O yüzden çok rahat bir şekilde dokunabiliyorum lensine ya da böyle oynayabiliyorum ama, e, şöyle anlatayım size. Şimdi bunun içindeki bir, e, Bu lensin içinde bir e, makara var ve bu makara bu lensin ileri ileri geri gitmesine e, yarıyor. Siz C D'yi taktığınızda bu ilk etapta buraya geliyor. C D'nin başlangıcını okuyor. Tıpkı bir plak gibi. Plakta nasıl ilk etapta e, birinci şarkı için en önden, daha doğrusu makara yakın bölümden takarsınız, şey, e, iğneyi takarsınız, koyarsınız ve plak çalmaya başlar. Bu da aynı e, prosedürü kullanıyor. C D'yi taktığınızda ilk etapta e, buradan okumaya başlıyor ama zamanla bunların içindeki bu lens e, kalibrasyonları bozulabiliyor. Kalibrasyonları bozulduktan sonra da maalesef ki e, böyle e, içindeki lensin aynısını bulmanız gereken bir durum oluşuyor. Yani bu lens eğer kırıldıysa ya da bu kalibrasyonu bozulduysa şurada görmüş olduğunuz siyah bölgenin aynısının e, bir farklısını bulmanız gerekecek. Nasıl farklısını bulmanız gerekecek? Bu mesela işte e, C D, şey, Sony'nin C D Walkman E J üç yüz altmış modeli. Başka bir E J üç yüz altmış modelinden e, C D'si çalışanı, e, daha doğrusu lensi çalışanını bulmanız gerekecek ve bunun yerine takmanız gerekecek. Bunların içindeki şöyle gösterebilirsem, bakın şurada metal bir e, çubuk görüyorsunuz. Bu çubuğun ileri geri oynaması için bir e, asansör gibi bir e, mekanizma var içinde. Ve bu mekanizmanın da bir yağlama oranı var. Bu yağ içinde kuruduktan sonra maalesef ki kalibrasyon bozulabiliyor e, ve çeşitli sorunlar olabiliyor. Şimdi no disk hatasının en büyük sebeplerinden bir tanesi de buradaki lense maalesef dokunulması. Bu lens gerçekten de çok hassas bir lens. Ee, bu lense dokunulduğunda parmak iziniz çıkabilir ya da herhangi bir şekilde kalibrasyonu bozulabilir. Bu yüzden de her Discman'in e, etrafında mutlaka o lense dokunmamanızı gösteren bir ibare bulunur. Bu ibarede e, tabi uymayanlar ya da bilmeyenler bu lens e, şeyine dokunduğunda, lense dokunduklarında otomatik olarak e, şeyin Discman'in e, kalibrasyonunu bozarlar ve e, çalışmamasına neden olurlar. Peki hiç mi e, çalışmaz? Yani hiç mi bir şey yapılamaz bunun için? E, bildiğimiz kadarıyla biz bunları Tontik Shop'tan tedarik ediyoruz. Biz bunu sadece te- dekorluk olarak satın almıştık. Rengini çünkü çok beğendik. E, ama bu şu an için çalışmıyor. Ama bunu yapan onlarda teknisyenler var. O teknisyenlerden aldığımız bilgiler doğrultusunda şöyle bir şey yapılabiliyor. Bazı Discman'lerde eğer lense dokunulmadıysa kalibrasyon ayarı yapılabilmesi için tabi buradaki bu şu görmüş olduğunuz siyah disk tamamen e, siyah lens e, ve dönme motoru tamamen yerinden çıkıyor. Ve tekrar gres yağı, gres yağı demeyelim ama böyle katı bir yağla, e, özel bir yağla yağlanması gerekiyor ve sonrasında e, tekrar yerine oturtulması gerekiyor. Yani bazı Discman'lerde işe yarayabiliyor ama maalesef herhangi bir garantisi olmuyor bu konu hakkında da. E, bir diğer, yani bu no disk hatasının en büyük sebebi bu. E, bunun da dediğim gibi yani bunun ilk ve en e, olası, en başarılı sonuç verebilecek olan şey aynı modelden farklı bir e, dönme motoru ve lens e, bölgesi, lens parçası bulmak olacaktır. Discman'lerde e, genellikle en çok yapılan hata, daha doğrusu en çok e, çalışmama sebeplerinden bir tanesi de e, pillerin içinde unutulması. Zaten baktığınızda e, şimdi bilmeyen bir insan için bu e, Discman'i aldıklarında bunun e, nereden güç alacağını merak ederler. Çünkü bakın arkasında herhangi bir e, pil yatağı yok, pil yeri, pil koyma yeri yok. O yüzden bunu açıyorsunuz. Açtıktan sonra, yani bunu açtıktan sonra bile e, öyle bir yapılmış ki burada beyaz, kapak beyaz, e, burasının tabanı beyaz. Her yer beyaz olduğu için otomatik olarak insanların aklına hani buraya pil konulabileceği gelmeyebilir. Ama burada şöyle bir pil giriş yuvası var. Buradan pil giriş yuvasına pilinizi takmanız gerekiyor. Bu pilleri e, tabii e, insanlar unutabiliyorlar. Bu pilleri burada unuttuktan sonra ister istemez inanmayın, burada unutulan piller çok çabuk bir şekilde paslanıyor ve bunun içindeki bütün bu şu e, içinde şu an göremediğiniz içindeki bütün mekanizmaya da o pas yayılabiliyor. O pas yayıldıktan sonra da zaten e, hiçbir şekilde çalışmıyor açıkçası. Bir diğer problem ise no disk hatası olmasa ya da sadece pil problemi olsa, bu pil problemini e, gidermek için de herhangi yapabileceğiniz bir şey olmasa da yani, yani sadece haznenin içinde pillerin temas ettiği bölgede pas olduğunu düşünün sadece. Yani sadece şurada görmüş olduğunuz metallerde e, pas var ama mekanizma e, çalışma, çalışma ihtimali de var. Bunun için şunu önerebiliriz. Bakın burada bir e, adaptör girişi var. Bu Discman'leri isterseniz hani e, adaptör girişiyle de kullanabiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Zaten Discman'ler hani şu an sadece arabalarda e, kullanılabilir ya da e, hani gezerken yürürken artık discman taşıyan çok fazla insan olduğunu tahmin etmiyorum. E, bu sebepten arabalarda zaten çakmak girişi için bir e, adaptör girişleri var burada. E, ya da herhangi bir adaptör alıp bununla uygun olan adaptörü, voltuna, e, amperine uygun olan adaptörü alıp e, kullanabilirsiniz. Ama şu anda mesela bir discman aldınız ve Discman'de güç yok. Bu Discman'in gücü olmaması demek pil, pil yuvasında problem olduğu ya da e, sadece adaptörü takıp kullanabileceğiniz anlamına gelmiyor. Pil yuvası, pili taktığınız çalışmadı, adaptörü taktığınız çalıştı. No disk hatası da yoksa eğer bu Discman'i istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Herhangi bir problem yaratmayacaktır. Ancak e, no disk hatasının herhangi bir çözümü e, olup olmadığını iyi araştırmanız gerekiyor. Bildiğim kadarıyla Türkiye'de çok fazla discman tamir eden yok. Eğer varsa tanıyan e, videonun altındaki yorum bölümüne de yazabilir. Hatta böylelikle e, discman problemi yaşayan arkadaşlara da yardımcı olmuş oluruz. E, ama discman tamircisi benim bildiğim kadarıyla yok. Yani Walkman, kaset çalar, eski radyo, antika radyo vesaire tamir eden, hatta eski cep telefonu tamir eden e, teknisyenler, tamirciler dahi var ama Discman'ler şu anda çok ortada oldukları için, yani hem şu anda mesela bir benzinciye gittiğiniz ya da bir e, müzik marketine gittiğinizde e, C D satın alabiliyorsunuz hala. Ama insanlar daha çok şu anda online e, YouTube'dan ya da işte online e, müzik platformlarından müzik dinliyorlar. O yüzden C D E, yani C D, daha doğrusu discman çalan e, ürünler e, az olduğu için buna, buna ayrıca bir de tabii tamircisi de az. Yani tamircisini de bulmak e, sıkıntı. Ama e, gerçekten de dekoratif parçalar ve daha doğrusu teknoloji tarihine uygun parçalar. E, yani Discman'ler hakkında e, herhangi bir sorunuz olursa yine e, videonun altındaki yorum bölümüne yazabilirsiniz. E, biz elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. E, tekrar söylüyorum, eğer bir discman tamircisi tanıdığınız ya da bildiğiniz bir insan varsa videonun altına onu da etiketleyebilirsiniz. E, bize destek olmak için e, videoyu beğenmeyi ve her şeyden önce e, kanala abone olmayı unutmayın. E, herhangi bir sorunuz varsa yorum yapmayı unutmayın. Elimizden geldiğince yorumlara cevap vermeye çalışıyoruz. E, videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Bir başka Vintage Teknoloji videosunda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.